Hepinize selamlar arkadaşlar. Kadir Dede G P kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğiniz serilerden olan dünyanın en iyi P U B G Mobile vuruşlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce bu tarz vuruşlar arkadaşlar asla görmediğiniz efsane ötesi vuruşlar ve efsane ötesi oyuncular var. Yani böyle izlediğimizde ağzımız açık kalacak eminim. O yüzden sizleri daha fazla bekletmeden haydi şimdi videoya geçelim. Haydi bakalım neler varmış. Mey. Şarkı çok güzel. Vuruş da çok iyi be. Ulan şu vuruşları nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Ya kurgu desem kurgu değil arkadaşlar. Bakın yukarıda kill sayısı da görünüyor yani. Harbiden ciddi oyunda yapmış adam vuruşu yani. Arbaletle nereden vurdu manyak. Efsaneydi, o da çok iyiydi. Öf neler neler. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Adamın vuruşu ne mükemmeldi. Geliyor galiba, bir tane daha geliyor. Hadi bakayım oğlum. Bekliyoruz güzel bir vuruş. İyiydi. Ama kurguydu yüksek ihtimal çünkü şeyi kapatmıştı. Bak bu kurgu değil ve mükemmel vuruş. Yine A V M ile döktürüyor kardeşimiz. Efsane vuruşlar var ya. Çok seviyorum bu seriyi. bir ve dört girdi. Öf. Ay yazık oldu lan heriflere. Yine Çin versiyonuna geldik. Çin versiyonunda böyle uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim server'a da gelme ihtimali varmış bu arada bu jetpack'in, yani arkaya uçma Iron Man şeyinin kostümünün. Bakalım hayırlısı. Güzel uçtu. Ulan bir de vuruş yap. O uçuştan sonra bu olmadı arkadaş. Of ulan ne vurdu? Harbi çok güzel vurdu çocuk yalnız ha. Harbi çok iyi vurdu. <laughs> Abi aynen öyle. Bu kıyafeti giydiğinde nasıl görecek ki adam? Çok doğru yapmışlar. Harbi çok hoşuma gitti bu. Yani on numara beş yıldız. Üf! M yedi yüz altmış iki dört X mükemmel sprey. Çok iyiydi. Alıştık artık bunlara. Vur oğlum. Bak bu şarkı geldiği zaman güzel vuruşlar geliyor. Bakayım. Tebrik ediyorum. Çok iyi. Vallahi ağzım açık kaldı. Bak demiştim videonun başında ağzımız açık kalacak diye. Harbi çok efsane vuruşlar. Ve araya serpiştirilmiş güzel kurgular. dört kişi orada bekliyor bir adamı öldürmek için. Çok iyi. Oraya molotof niye attı oğlum onu anlamadım. Molotof sönüyor ki şeyle. Baba aldı kızı kaçıyor vallahi.
Aga be, çok iyi, çok güzel ya. Harbi çok iyi yalnız. Buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıya herhangi istediği bir silahın adını yazsınlar arkadaşlar. Onlara kalp ve yorum atacağım, haberiniz olsun. Aşağı inip istediğiniz silahın adını yazın. Bir de videoya like atarsanız on numara olur. Şu arkadaki sese bir gıcık olan ben miyim? Bilmiyorum, beni çok gıcık ediyor bu ses ya. <laughs> O ne lan?
Abunda la caca.
P U B G Mobile'e hoş geldiniz. İnanılmaz. Oha! Oğlum Beyblade oldu. Bak bak. Ha, oha, hala dönüyor. Adamlar da şaşırdı yalnız. Bak, hepsi döndü bakıyor şu anda. Bak geliyor, yine güzel bir vuruş geliyor. Haydi oğlum. Ah ulan Sedat, ne yapıyorsun sen ya? Bu herifin vuruşları efsane yalnız. Türk kardeşimiz bu sefer. Yalnız bu <laughs> ne olduğunu anlamadım. Herhalde şaşırmış adam öyle iniyor diye. Bitti mi lan vuruşlar? Vallahi helal olsun çocuğa ha. Ben konuşana kadar adam vuruşları bitirdi arkadaşlar. Bir gitti, iki gitti, üç gitti. Oğlum niye yumrukluyor dördüncü? Niye yumrukluyor? Dördüncünün hatası orada yumruklaması arkadaşlar. Şaka yapıyorsun. Oradan vurma. Gözünü seveyim, vurma artık ya. İnanılmaz ya. Abi çok efsane vuruşlar atıyorlar cidden. Öf, onu da al oğlum. Helal lan. Harbiden helal olsun sana. Bak adama fakir diye vermedi silah. Şimdi çekti baba kıyafeti geldi. Hadi bakayım. <laughs> Müzik bir değişti. Korkunç bir şey mi geliyor? Tövbe. Düşünsene gece böyle arkanı dönüyorsun aynadan. Ay Allah korusun. Bakalım ne olacak. Ben muhabbeti anlamadım.
Şunu öf. Bak vuruş normal vuruş. Bak bu vuruşu hepimiz yaparız. Bildiğin A V M'yi açıyor vuruyor. Yani M yirmi dördü açıyor vuruyor. Ama efekt bu vuruşu güzelleştiriyor. Dikkat ettiyseniz. Bak bunların hepsi bizim yaptığımız vuruşlar. Adam vuruyor sağa çekiyor. Vuruyor sağa çekiyor. Tamam güzel emek var işin içinde ama dediğim gibi efektle güzelleştirilmiş vuruşlar. Arbaletle güzel bir şov bekliyorum. Tamam çok güzel. Biri aldı. Hadi oğlum ikiyi de alırsın. Sen de o yetenek var gibi. Çok güzel ikiyi de aldı. üç var mı üç? üç de var. Bak. üç de gitti. Helal olsun. Adam harbiden şu anda squad takımı arbaletle yok ediyor. Hadi be. Vuramadı. Bir tane eğer söyleyecek yalnız. Adamın elinde pompalı var. Helal lan. Vallahi helal olsun çocuğa. Hayatının oynayışını yaptı çocuk. Kardeşim artık vur be. E kar... Aa Türk. Yapmayın oğlum. Yapmayın. Bensu yapma. Eren. Nasıl öldünüz şu adama ya? Allah benim içim acıdı ya. Heyecan yapmıştır bizimkiler ama olur öyle şeyler. Öf. Baba şeklinde koydu. Bak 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 bak. Aa devam olsaydı iyiydi. Gerçek oyun bu arada. on altı kill beş. Yani on altı kişi beş kill. Of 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 anam anam anam. Ne vurdu be. Abi inanılmazsınız ya. Nereden aklınıza geliyor şunu yapmak ya? Çok güzel bir gitti. Hop iki de gitti. Zaten başka yok herhalde.
हाँ भाई, ना मारना सही है।
Göster kafayı in. Bak gösterecek kafayı vuracak. Aynen böyle.
<laughs>
E kardeşim devamı.
<laughs>
Kalbim.
Şu baştaki kalbim sesi benim çok hoşuma gidiyor yani bilmiyorum. Çok tatlı bir kızın sesi belli. Baba bir gitti, iki gitti. Bak üçüncünün için... Abi neden böyle oynuyor acaba bunların karşısına gelenler ya? İnanılmaz. Adam dümdüz ölüme gitti yani. Fark ettiniz değil mi?
Bekliyoruz yine güzel bir vuruş. Ey yavrum benim be. Lan bizim Türk gitti yine. Tüh.
Bird is the name. Then baller did the chain. Torn off for the watch.
Oo, efsane bomba geldi.
Prezi plain Jane.
Ohohoho! Bombadan efsane kaçtı. Yalnız o araba patlasaydı var ya. Ne gülerdim ha. Ne yapıyorsunuz? Yapmayın artık. Çok iyi ya. Harbi çok iyi oynamıyorlar mı arkadaşlar? Cidden çok iyi oynuyorlar ya. Yine bir arbalet. Hadi oğlum. Abi bakın her vuruşta yemin ediyorum bir sonrakinde şaşırmam diyorum ama efsane vuruşlar. Cidden çok iyi vuruşlar ya. Helal olsun. Tebrik etmekten başka bir şey yok. Bu arada bu kadar işaret fişeğini nasıl topladı çok merak ediyorum. Bütün oyunu mu dolaştın be? İnsafsız. Ah. Tamam. Ee, arkadaşlar aşağıya istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bu hilecilere istediğimiz yorumu yapıyoruz. Bu en iyi vuruş değil. En iyi hileci galiba. Ha bak bu şey arkadaşlar. Yeni güncellemeyle P U B G Mobile'e böyle bir şey gelecek, haberiniz olsun. Yani geleceği söyleniyor. Kadir abiniz biliyorsunuz. Söylediği zaman genellikle geliyor. Zamanında bana şey demişler. Drone gelecek demiştim. Hadi be sen kimsin? Niye drone gelsin demişlerdi. Gelmişti. Ya bunun da gelme ihtimali yüksek söylüyorum bakın. Hatta bir sonraki yamalarda hazır olun. Çünkü bunlar deneniyor zaten. Bak güçlü duvar diyor. Mesela bu duvarı önünüze koyup şey yapabiliyorsunuz. Cover yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Korunma yeri yapıyorsunuz. Anladınız mı? Mesela oralarını kırarsınız. Altında falan yatarsınız. Böyle kalkarsınız falan. Bak özellik seçiyorsunuz. Gördünüz mü? <laughs> Hadi oğlum. Helal be. Aa ölmedi adam. Tamam, öldürücü vuruşu yap. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz TikTok videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Cidden şuraya kadar izleyen arkadaşlar aşağı inip iki saniyelerini alıp abone olurlarsa ve aşağıya abone oldum yazarlarsa onlara kalp ve yorum atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.